Unda sistein var mıdır? Sistein un işlem maddesidir. Muhtelif kıllardan veya mikrobiyal fermentasyonla elde edilir. Kabarmayı ve elastikiyeti artırır. Buğday ununda sistein kullanımı yasaktır. Bu yüzden buğday unundan yapılmış ekmek, ekşi hamur ekmeği, tam buğday unlu ekmek, tam buğday ekmeği ve kepekli ekmekte kullanımı yasaktır. Ancak yufka, kek, börek, bisküvi gibi hafif fırıncılık ürünleri ve özel ekmek türlerinde hamur aşamasında katılabilir. Domuz kılından ve insan saçından imal edilmiş sisteinin ülkemize girişi yasaktır. Domuz kaynağı için gen analizi yapılmaktadır. İnsan kaynağı için özel bir durum yoksa beyan esas alınmaktadır. Özetle buğday unundan yapılmış pakete girmemiş ekmekler için herhangi bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Ancak hafif fırıncılık ürünleri ve özel ekmek türleri için dikkat etmekte fayda var.